Ee, okey ne yapacaktık bugün? Heh, şunu bir izleyelim.
Ama.
beş beş.
Tamam tamam. Tamam tamam. Bu da içip içip yayın açıyor.
Tamam abi tamam.
Ne? Arkadaşlar bak. Abi tamam tamam.
Tamam dedik.
Delirdi adam, delirdi.
Beş, tamam dedik ya.
Arigato bezdumda.
Arigato
Emine.
Ay sen harikasın Öktem ya. Mükemmel bir yaratıksın sen. Bayılıyorum sana. Hadi gel.
Benim adım Öktem, veririm götten.
Friday mi be?
Ay Öktem beni sen bitirdin ya.
İlk yayınımızdan yüz on yüz yirmi bin izlendik. Çok seviyorum sizi. Yayınlar artık düzenli olarak başladı.
Nasıl ya? Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın?
Yok. Kimse bir şey yapamıyor buna.
Amına koyayım ya. Of ya, niye ben, ben böyle şeylerle hatırlanıyorum ya? Ben nerede okudum ne ya? Emre sikim yapacağın repliği ya. Tipe bak amına koyayım. <laughs>
Nerede okudum?
Endüstri meslek.
Niye kamerasız açmıyor ki bu yayınları? Geri zekalı kamerasız aç işte.
Oha ne diyor?
Fuck Ya?
Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hani linç nerede? Yorumlara bakıyorum. Nasıl çok şekerler ya? Adam kalkınca çok şekerler falan diyor ya. Abi hiç o konuyla alakalı kimse demiyor, hiçbir şey demiyor ya.
O güreşleri hiç unutmuyorum. Bir keresinde hiç unutmuyorum. Bir keresinde.
Bir gün hiç unutmuyorum.
Şey araba arkada, araba arkada.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Araba değil, araba değil.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Arabayla geliyor.
Ha tamam.
Yemin ediyorum var ya, bu Kemal yüzünden çekmediğim şey
kalmadı.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını beni almadın diyorum ya. Beni Almadın.
Kemal kaldı.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken Bir akrep görmüş.
Bu çok iyi ya.
Sahabe ardından demiş ki Ela akrep inne teâne min.
Ayak gösterirse
Salak amına koyayım.
Ah. Nasıl, güzel mi? Ayaklarım da güzeldir İrfan.
Bölümüne göre değişir. Eğer göz doktoruysan gözüne bakarsın, kalp doktoruysan kalbine bakarsın, memcük doktoruysan Memcüklere bak.
Bu çok kötü ama ya.
Hayır, tıpta değil, bir erkek gerizekalı tamam yeter. Bir erkek olarak
He?
Ama çocuğu da sinirlendirmişler burada. Bak Kemal abimi ben burada korurum. Çocuğu da sinirlendirmişler yani Kemal abimi. Hani kız da baya kaşınmış abi. Harbiden kaşınmışlar yani. Al cevabı al o zaman al.
Bakarım. Direkt böyle ortasına bakarım. Ne bakarım böyle. Ne kadar büyük var derim. Anasını derim. Bunu ne ellerim derim ya. Parmağı basarım buna derim.
Eee şimdi işte gerçek bunlara.
Şimdi oldu.
Yok edemezsiniz.
Götte ne var?
Delali yok Ali. Ya oğlum benim bir tane güzel klibimi koyun ya. Böyle havli mavli olsun ya. Ali. Ali yok Ali. Delali. Aman. Okan abi bil O- Okan abi izliyor. Yapmayın. Okan abi izliyor. Yapmayın, Okan abi izliyor. Aman oğlu oğlu.
Okan abi izliyor,
Delali Ali orospi.
Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü. Evet. Yankı var.
Hocam. Hocam. Oy. V P Lee'sin kimmiş ya?
Kardeşimin bu arada doğum günüsü. Kardeşimin doğum günüsü. Abra.
Ya.
Abra.
Abi çıldıracağım. İmdat koyayım ya.
Oğlum bu çok kötü bir şey ya. Ben bu arada Ferit abinin evindeyim şu an. Bak bir dakika. <laughs> Adamın evini çaldım ya bir de bak. Aynı evde oturuyoruz şu an.
Ya buradan metro... Ya abi nefes alamıyorum. Kemal de cevap vermiyor. Kemal mi yanıyor lan?
Bunda mı?
Ya kalp şeklinde.
Benim de söylüyorlar. Da sizin burunda çok bir şey yok gibi. Neyi söylüyorlar? Benimkini o zaman...
Diyorlar ya da üçgen şeklinde diyorlar.
Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum üçüncü fotoğrafta.
Guys, why the fuck are you challenging eh?
Anı senin.
Teyzem izliyor, anneannem izliyor Ferit.
Çok özür dilerim teyze, anneanne. Çok özür dilerim ama sinirlendirdi beni. O da fuck dedi Reyhan. Ona niye bir şey demiyorsun?
Anneannem fuck anlıyor mu sence?
Fuck'ı da anlarsın ya.
Bu arada çok güzel olmuş bence chat. Bence gayet güzel bir seriye başlanmış. Bence gayet güzel bir seriye başlanmış burada. Twitch adam bence gerçekten güzel bir seri.